En etkili supplement hangisi, hangi takviyeleri kullanalım sorularını alıyorum. Supplement denildiği zaman ve besin takviyesi denildiği zaman akla gelen ilk şey protein tozu, glutamin, BCAA, kreatin tarzı besin takviyeleri. Ama bizim burada atladığımız ürünler var. Mikro takviyeler, D vitamini, magnezyum, çinko, C vitamini, K vitamini, omega 3 ve multivitamin olmak üzere bu vitaminleri supplement kullanırken kullanmıyoruz arkadaşlar. Spor yapan bireylerin bu takviyeleri kullanması kesinlikle gerekiyor. Ve siz bu vitaminleri supplement kullandığınız zaman kullanırsanız eğer ki ekstra faydasını görüp kas kütlenizi artıracaktır arkadaşlar. Bu vitaminler yağ yakımı ve kas gelişiminde rol oynamaktadır. Bu vitaminlerin kullanılması kesinlikle gerekiyor. Hangi spor branşını yaparsanız yapın, vitaminleri kesinlikle kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Vitaminleri supplement kullandığınız zaman kullanırsanız eğer ki ekstra faydasını görüp kas kütlenizi artıracaktır arkadaşlar. Bu vitaminlerin kullanılması kesinlikle gerekiyor. Hangi spor branşını yaparsanız yapın, bu vitaminleri kesinlikle kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yapılan araştırmalara göre bu vitaminlerin eksikliği gözlemlenmiştir arkadaşlar. Multivitamin, omega haricinde diğer vitaminlerin insan vücudunda eksikliği görülmüştür. Ve spor yapan bireylerin bu tarz vitaminlere çok çok daha fazla ihtiyacı vardır. Çünkü belli bir efor sarf ediyoruz. Belli bir her gün bir vücuttan ter atışımız oluyor. Ter atarken burada vitamin, mineral kaybı da yaşıyoruz. Elektrolit kaybı da yaşanıyor. Bu vitaminler kesinlikle kullanılması gerekiyor. Halsizseniz, isteğiniz yoksa, güçsüzlük oluyorsa bu vitaminlerden kaynaklı olabilir. Bu vitaminlerin hepsini kullanmak istemiyorum, ne yapabilirim dediğiniz zaman bir kan testi verirsiniz. Kan testinde eksik görülen vitaminleri kullanırsınız arkadaşlar. Ama genellikle bu vitamin takviyeleri biz spor yapan bireylerde kullanmamız gerekiyor. Hangi aktivite olursa olsun dediğim gibi. BCAA, kreatin, glutamin evet bunlar önemli fakat bu mikro takviyeler olmadan bunlardan verim almanız mümkün değil demeyeceğim. Alırsınız ama bu vitaminler kullanıldığı takdirde çok daha yüksek şekilde verim alırsınız supplementlerden. Supplement denildiği zaman herkesin aklına protein tozu, BCAA, glutamin, yağ yakıcı birçok şey giriyor. Çünkü pazarda çok aktif olarak satılan ürünler bunlar. Bu video bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bu vitaminleri kullanıyoruz. Supplement kullandığımız zaman spor yapan bütün bireyler hangi branşta olursa olsun bu vitaminleri kullanabilir. Kullanması da gerekir aslında. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın ve güçlü kalın.